İki Lugano maçında izlediğim Fenerbahçe ile ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İzleyenler fark etmiştir. İki maçın da ilk yarılarında motivasyon sorunu yaşayan, oyuna girmekte zorlanan, sanki maç başlamamış gibi davranan bir Fenerbahçe vardı. Normal şartlarda Mourinho gibi bir teknik adamın olduğu bir takımda bu yaşanmaz. O yüzden bence irdelenmesi gereken birinci husus bu. Maçların ilk yarım saat özellikle Fenerbahçe takımı sahada yok. Bir, iki Ferdi'dir, işte biraz Fred'dir. Hoş geldiniz. Wonderland Travel Cafer Aslan. Aleykümselam. Yani iki Lugano maçının ilk yarılarında gördüğüm Fenerbahçe maça giremiyor. Maçın başladığının farkında değil. Sanki antrenmana çıkmış gibi bir rahatlıkta oynuyor. Bu dikkat çekici bir eksiklik. İkinci yarıda elbette devre arasında Mourinho gerekli uyarıları yapınca bazı oyuncuları değiştirince de ikinci yarıda da hoş geldin Tekin kardeşim, Sedat kardeşim, Sedat Alkan. Fenerbahçe biraz daha normale dönüyor. Ama şu anda lige kim hazır derseniz Ferdi'den başka hazır adam bulmak zor. Krunic olayı başka bir sıkıntı. İki türlü sıkıntı var burada. Bir, Mourinho Krunic'te neden ısrar ediyor? Orada tamam Zayt'sı denedi, Crespo'su var, İrfan Can gibi bir adam var. Birçok oyuncusu var orada. Niye Krunic'te ısrar ediyor bunu anlamadım. Mourinho ısrar ediyor. Belli ki kendine göre bir şey var. Ben katılmıyorum bu ısrarına ve Krunic'in Fenerbahçe'ye vereceği bir şey olduğunu pek düşünmüyorum. Ama futbolcularla her gün beraber olan bir Mourinho tecrübesinden bahsediyoruz. Demek ki bir şey görüyor, orada ısrar ediyor. Şimdi asıl sorun şu. Taraftar her sezon başı, hatta bazen lig devam ederken yaşanan sıkıntıyı tekrar yaşatıyor Fenerbahçe futbolcularına. İsmail Kartal'dan, Aykut Kocaman'dan, arada kim gelip geçtiyse Fenerbahçe hoca olarak bakın hepsi aynı dertten muzdaripti. Taraftardan oyunculara tepki göstermemesini rica ediyoruz.
Aynı şeyi Mourinho da söyledi. Birimize gösterilen tepki hepimize gösterilmiş tepkidir. Bunu yapmasınlar. Taraftardan bir tek şey isteyecek olsam bunu isterim diyor. Şimdi arkadaşlar bu akıllı bir strateji değil. Taraftarın görevi sahaya çıkan 11 Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı futbolcuya, Trabzonlu futbolcuya sahip çıkmaktır. Bir kişi önemsiz diyemezsiniz. Bir takım nasıl eksik kalır? Hakem kırmızı kart gösterir, takım eksik kalır. Ama hakem kırmızı kart göstermeden bir takım eksik kalabilir. Tribün kırmızı kart gösterirse o takım eksiktir. Şimdi Krunić'in yerine kendinizi koyun. Ayağına top geldiğinde tribünlerde homurdanma başlayınca adamın bir şey yapabilme yeteneği varsa da yapamaz. Bunu zaman zaman Beşiktaş'ta bazı futbolcular yaşadı. Fenerbahçe'de Selçuk Şahin başta bazı futbolcular yaşadı. Galatasaray'da yaşadılar. Bunlar çok doğru işler değil. Yani Fenerbahçe taraftarının dikkatli olması lazım. Şimdi biraz sorularınızı okuyayım. Serhat Alkan, Turgay Bey, Beşiktaş haberlerinden neden geri çekildiniz? Beşiktaş haberi alamıyorum. Ben haber vermiyorum kardeşim. Ben yorum yapıyorum. Ben çok önemli bir transfer haberi olursa, güvendiğim bir kaynaktan gelirse onun haberini yaparım ve veririm ama onun dışında ben yorum yaparım. Haber muhabirlerin işi. Biz 40 yıldan sonra muhabirlik yapacak değiliz yani. Serhat Alkan, Turgay Bey demiş, devamını getirmemiş. Bekliyoruz sorsun sorusunu. Şimdi şampiyonluğun bir formülü vardır benim 40 yıllık tecrübeyle gördüğüm. Yönetim, futbolcu, teknik adam, taraftar ve medya. Bu beşi bir yerde olacak. Beşi bir yerde. Yönetim, futbolcular, teknik heyet, taraftar ve medya. Medya algılarla savaşacak. Teknik adam doğru tercihler yapacak. Yönetim takımın maddi manevi hazırlıklarını tamamlayacak. Futbolcular hangi görev verilirse verilsin disiplin içinde onu uygulayacaklar. Taraftar da sonuna kadar destekleyecek. Belki Mourinho Krunić'i eski günlere döndürecek. Bilemiyoruz. Bak yine söylüyorum, ben katılmıyorum ama benim katılmamam bir şey değiştirmez. Mourinho tecrübesinden bahsediyoruz. Adam bunu da ısrar ediyorsa saygı duymak gerek.
Sedat Alkan, takımı yorumlayın. Takımı yorumluyorum zaten. Birazdan yine yorumlayacağım. Artı yarından sonra da Beşiktaş Galatasaray derbisi yorumlayacağım. Ama şimdi zaten Fenerbahçe eksiklerini bana göre söyledikten sonra şimdi şöyle devam edeyim. Tadic geçen sezonun son bölümündeki kötü haline devam ediyor. Kaleci Livakovic hala güven veren bir konuma gelemedi. Yani deyim yerindeyse kaleye ilk gelen doğru şut gol oluyor. Fenerbahçe'nin sezon öncesi toparlanmalı. Gerekirse bakın, gerekse Livakovic'i dinlendirmesi lazım. Bazen kalecinin dinlenmesi de onu baskıdan kurtarır. Öbür taraftan pabucun pahalı olduğunu gösterir. Adıyla oynayamayacağını, kariyeriyle oynayamayacağını, performansla oynayacağını görmesini sağlar. O yüzden Livakovic büyük bir sorun gibi gözüküyor şu anda. Krunic bir sorun gibi gözüküyor. Ön taraf için daha Nesri girmediği için takıma yorum yapmıyorum ama iki olumlu şey var Fenerbahçe'de benim gördüğüm iki maç. Bir, Ferdi, aynı Ferdi bıraktığı yerden devam ediyor. Maşallah var. İki, Edin Dzeko. Yaşıtları tırnak içinde huzur evlerinde otururken adam 40 yaşında 90+2'de gol arıyor. İlk attığı golde sıçradığı mesafe deyim yerindeyse Ronaldo gibi sıçradı ya. Yani gökyüzüne kapı attı, oradan da yere indirdi topu. Avrupa arenası tehlikelidir. Rakibin adı sanı çok önemli değildir. Bizim takımlarımız Tromsø'den Bodo'ya ne takımlara elendiler. Akşam Fenerbahçe de elenir diye korktum açıkçası. Ama Edin Dzeko doğru şekilde bütün maç boyu mücadelesini sürdürdü ve maçı kotardı. Gelelim Beşiktaş'a. Şimdi Beşiktaş'ın bir defa bana göre orta sahası ve ön tarafı şu anda izlediğim maçlar itibariyle söylüyorum, ligin en iyisi. Yani Santrfor'da Aboubakar artık gönderecekler. Oradan bir şey beklemiyoruz ama Semih'ten genç golcüye kadar, Semih ve diğer genç golcüye kadar Cüri gibi bir şeyim var. Alternatif grubum var. Arkada Muçi'si, Muleka'sı ve bana göre ligin ayarlarını bozacak olan Fenerbahçe'ye gelen Alex gibi bir etki yapacak olan Rafa Silva var. Onun arkasında bu sene izlerken çok farklı olduğunu göreceğimiz Gedson'la beraber Al Musrati var ki kalitesini kaliteli oyuncularla beraber ortaya koyacaktır. Şu ana kadar izlediğim maçlarda oyunun yönünü değiştirmesi, savunmanın önünde set gibi durması, gerektiğinde dikine paslarla forvet harekete geçirmesi falan muhteşem. Muzaffer Hakemler Federasyonu unutur, onlar olmadan zor. Onu zaten biz katmıyoruz. Yani onu kattığın zaman diğer hepsi dışarıda kalır. Son iki sezondur bunu gördük. Geçen sezon Fenerbahçe 10 puan farkla şampiyon oldu. Federasyonu yenemedi. O ayrı hikaye. Biz şimdi adil bir federasyon olacağı, adil hakemlerin maç yöneteceği, hata yapanın da VAR'a gidip hatasını düzelteceği varsayımıyla konuşuyoruz. Sahayı konuşuyoruz. İnşallah sezon boyu da sahayı konuşuruz. Antalyalı kardeşim demiş ki, Mourinho tazminatları alır gider, başkan da suçu bu sene de hakemlere atar demiş. Galatasaraylı bu kardeşim herhalde. O da gönlünden geçeni yazmış sanıyorum. Olabilir. Herkesin düşüncesi bu. Evet, Beşiktaş takımı savunmasında arızalar var. Savunma bana göre topyekün arıza. Paulista'yı ayırıyorum. Niye? Şimdi sağ bekte çok Türkiye'ye gelmiş en iyi sağ beklerden biri vardı. Sağ savunmacılardan biri vardı Royce. Ama problem çıkardı. Abubakar'la beraber gitti. Oradaki Svensson'u ben 46 tane takım olsa birinde oynatmam. Orası boş. Savunmanın sağı boş. Geldik savunmanın soluna. Orada Masuaku var ve iyi bir oyuncu. Hakikaten yetenekli bir oyuncu. Fakat istikrarı sıfır. Ne zaman sakatlanacak? Ne zaman morali bozulacak? Ne zaman kafası dengesini kaybedecek bilemez. Yani iki kanat beki de istikrarsız ve kesinlikle sağlam takviye ihtiyacı olan yer. Geldik stopere. Ben Tayyip Talha'yı çok beğeniyorum. Ama hoca beğenmemiş ki orada işte yerine göre Koli'yi deniyor, Necip'i deniyor, Tayyip Talha'yı deniyor vesaire. Ben şu anda orada Tayyip Talha'dan başka oynayacak oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani Beşiktaş'ı özetlersek kalesinden orta sahası ve ön tarafı bana göre sezona hazır. 10 numara 5 yıldız diyebilirim. Aradaki boşlukta Paulista var. Yanına da benim dediğimin doğru olduğunu düşünelim. Tayyip Talha'yı koydunuz. İki kanat. Masuaku sadece idare eder.
Yarın ne olacağı belli olmaz. 2 gün sakatım der gelmez. Sakatlanır gerçekten. Adamın kafa bir dünya. Ama sağ bekte şu anda açık söylüyorum Necip'ten başka alternatif yok. Onur'u göndermeye çalışıyorlar. Hatta gönderdiler mi bilmiyorum ki. Ben mevcut şartlarda Onur'da ısrar ederim orada. Svensson'da değil, Onur'da ısrar ederim. Onur o kadar kötü bir oyuncu değil ama geçen sezon o da tepkiler aldı tıpkı bazı diğer oyuncular gibi ve o moral bozukluğunu atamadı üzerinden. Evet, Galatasaray'ı izledim, Galatasaray'ı söyleyeyim. Galatasaray'da bir takım geçen seneki takım zaten. Ama taraftarın orada da yarattığı bir durum var. Hani niye transfer yapmadınız gibi bir durum var. Çünkü bizim taraftarımız bu Beşiktaş, Fener, Galatasaray fark etmez. Hepsi İlhan Topçu da sanmıyorum. Beşiktaş'ta unuttuğum şey Can Keleş var. Çok etkili olacaktır. Rashica ile beraber. Ben Can Keleş'in sol kanatta kullanılmasının ilk başlangıçta Can Keleş, Rashica, Rafa Silva, Curi dörtlüsünün önde olmasının çok etkili olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın takımında yeni bir şey olmadığı için görüntü de aslında çok yeni değil. Lazio'ya 2-0 yenildikleri maçta onlar da moral motivasyon anlamında çok eksik göründüler. Takımın bir yenilenmeye, bir moral yenilenmesine en azından ihtiyacı olduğu aşikar ama yönetimin bunu yapacak gücü yok. Taraftarın kırgınlığı oyunculara da gelmiş. Taraftarın kırgınlığını oyuncular da hissediyorlar gibi gözüküyor. O nedenle Galatasaray'da da görüntü iyi değil yani. Bakalım bu sezona girerken yönetim son anda bir fırsat transferi yapacak mı yoksa görüntü böyle mi devam edecek bilmiyorum ama ben Galatasaray'ın Erden Timur Dursun Özbek kavgasından dolayı taraftarın da yönetimle arasında kara kedi girdiği için çok kolay huzur bulabileceğini düşünmüyorum. Trabzonspor'un maçlarını izleyemedim. Birçok yeni transferi var. Bana göre iyi isimler de aldılar. Özellikle Sabit çok önemli bir oyuncu. Keşke Beşiktaş alsaydı onu. Dolayısıyla lig öncesi, ligi artık bir haftadan biraz fazla süre kaldı. Süper Kupa arkasından lig var. Takımların benim gördüğüm eksikleri bunlar. Federasyonun şu ana kadar yaptığı uygulamaları, Merkez Hakem Komitesi'nde hakemlerle yaptığı konuşmaları, Okan Yıldız teşekkür ederim kardeşim. Gerçekleri söyleyen insansın demiş. Kardeşim, Bizim görevimiz gerçekleri söylemek. Bu kadar basit. Ben burada Fenerbahçe çok iyi, Beşiktaş çok iyi, Galatasaray aslan kaplan, Trabzon kaplan dersem önce sizi kandırırım, sonra da kendimi kandırırım. Bu oyun futbol. Benim gördüğümü sen de görüyorsun zaten. Sen belki gördüğünü benim kadar iyi derleyip toplayıp anlatamazsın ama sen de görürsün. Sen de Fenerbahçe'nin Lugano maçına çıktığında ilk yarılarda sahada olmadığını gördün. Bir şey var yani, onun düzeltilmesi lazım. Beşiktaş'ın savunmasındaki eksikliği her Beşiktaşlı görüyor. Galatasaray'da benim anlattığım manzarayı her futbol sever Galatasaraylılar görüyorlar. Orada bir moral anlamında çok büyük bir düşüş var. Trabzonspor'u dediğim gibi izlemediğim için yorum yapmayacağım. Evet, yarından sonra Beşiktaş Galatasaray derbisiyle ilgili uzun bir yayın yapacağız. Cuma günü inşallah. O yayını hepinizi bekliyorum. Turgay Demir TV'yi takip etmenizi rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, televizyonlarda program yapacak kimsenin hali kalmadı. Ekranlara bakın. Ekranlarda usta gazeteci kalmadı. Bu şartlarda kalması da mümkün değil. Yani bu çok uzun bir konu ama kısaca söyleyeyim. Ekranlarda insanlara verilen rakamlarla hiç kimse televizyonlarda kalmaz. Bu kadar net söylüyorum. Dolayısıyla her YouTube kanalının da kendine göre bir, bana göre bir göbek bağı var. Kırmızı çizgi diyorlar onlar ama göbek bağı. Abi işte o bizim sponsorumuz abi, şu bizim dostumuz abi falan filan. O yüzden gerçek gazetecinin yapacağı tek şey kendi kanallarını kurup, ki ben evimin bir odasını bu konuda stüdyo yapmışım. Dünya para harcamışım. Her gerçek gazetecinin özgür, inandığını rahatça söyleyebileceği, reklam verenden işte yok, o bizim arkadaşımız yok, o bizim sponsorumuz diye korkulara kapılmadan yayın yapabileceği bir ortama ihtiyacı var. Biz de ömrümüz ne kadar kaldı Allah bilir. Kalan ömrümüzde gerçekleri duymayan insanlara bildiğimiz kadarıyla, dilimizin döndüğünce, aklımızın yettiğince gerçekleri söyleyeceğiz. Çünkü gerçekleri söyleyen eninde sonunda haklı çıkar. Ben şu anda bir notlama yapayım. Sezon öncesi Fenerbahçe'nin kadrosunda bana göre oyuncu eksiği yok. Sahada eksiği çok. 10 üzerinden 5 veriyorum. Galatasaray'a 10 üzerinden 5 veriyorum. Beşiktaş'a da 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ama Fenerbahçe'de Mourinho taşları doğru yere oturtur, taraftar sahip çıkacağı bir takımla sahaya çıkar ve o takım da ilk dakikadan itibaren doğru oyun oynarsa 10 üzerinden 9 derim. Galatasaray geçen seneki performansını koruyabilecek bir hava yakalarsa ki geçen sezonun başlarında çok kötüydü Galatasaray. 10 da yükselir puan. Beşiktaş savunmasına iki doğru takviye yaparsa 10 üzerinden 10 bile derim. Ama şu anda görüntü bu. Hepinize selamlar, sevgiler. Lütfen Turgay Demir TV'ye abone olun. Bize destek verin ki gerçekleri söyleyenler azalmasın, artsın arkadaşlar. Bizim ilgimiz, alakamız, izlenirimiz arttıkça insanlar bize özenecekler. Dolayısıyla eyyam yapanlara, 3 kişi fazla izlesin diye yalan söyleyenlere, yalan haberleri transfer diye yutturanlara değil, doğru söyleyenleri takip edecekler. Bunu da yapacak olan sizlersiniz. Lütfen gerçekleri söylediğinize inandığınız insanların kanallarını takip edin, abone olun, destek verin. Hepinize selamlar, saygılar.